Aha. Direkt köy burası. Lootlama işi.
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider? Loot is ripe for the picking while most of Toledo is asleep. Though my suppliers say that Ark is twice as vigilant after sunset.
Bu ne lan? Bir şey yok burada.
Geldim hocam. Nedir durum?
Köyü lootlayalım ya.
Köyü lootlayalım. Okey. Ben hiç burayı lootlamıyorum ama burada nerede ne loot var hiç bilgim bile yok ya.
Ben dışarı gidiyorum ya. Gece baskını ya, o yüzden boştur. Zaten çok lootlanmaya bir yer yok burada.
Bilmiyorum ben burada bir ev var mesela, buraya giriyorum.
Ben hiçbir şeye basamadım ama. Bu ne oğlum?
Ama he. Öyle değil.
Wait.
Siz mi dediniz adam mı dedi?
Neyi?
Adam mı var?
Don't shoot diyen kimdi?
Kim dedi abi?
Bilmiyorum kanka.
Ben ne demedim.
O zaman adam var, dikkat edin. Hocam Marvet de canını bas, bizden biraz uzaksın. Hiçbir şey yok.
Ya hiçbir loot yapamadım zaten. Fena sinirlendim.
Burada kanka bir şey yok zaten ya.
Bir tane E'ye basmadım.
Hı hı.
Don't shoot diyen bir arkadaş var.
Aa bir şey yok.
Hocam roket yer var, bize doğru geliyor. Camdan gözükmeyin. Alt kata inelim ya.
Oğlum Don't Shoot kim dedi harbi ya?
Asiktir.
Amına koyayım, gördüm. Bu 4 tane şeyi sen mi kurdun?
Çatıdan bakacağım Don't Shoot kim dedi.
Baktım ben de kimse görmedim.
Ben gördüm ben.
Görmez. Görmeyin.
Aa, taslak buldum tepede. Betina taslağı.
Güzel.
Zernok sende yoktur. Güvenceme koyarsın bunu.
Verim kanka. Aa bak size fokus amına koyayım o ya.
Bana fokus.
Bir şey olmaz ya. Kırmızı da şu an ateş edecek ama. Beni gördü.
Yok.
Aşağı attı.
Beni gördü beni.
Kim var lan aşağıda? Sen varsın abi.
Altında ben varım. Ama göstermeyelim de gitsin.
Diyor.
Değil mi? Gitti. İnelim aşağı.
Yok daha gitmedi.
O şey mavi oldu ya. Yani dönmezse geri. Senin önünde bir robot var. Şey ark var bekle.
Hı, gördüm.
Ben amına koyayım ya. Gelin hocam.
Mermi ver.
Hocam bunu al. Nerede? Senin.
Al bunu da al. Mermi.
Hocam
Thank you.
Ben önüne koy.
buradaki limonların hepsini al. Limonlarla sana tavuk için lazım olacak.
Nerede ki?
Limon ve zeytin. Bu tarafta var mı? Getiriyorum varsa. Burada yok.
Zeytin göremedim orada.
Tamam bu tarafta yok ya.
Kayısı aldım. Veririm.
Aman koyayım bizi görecek mi o göt?
Oğlum üstümüzde lan.
Şöyle gidelim.
Beni görecek ya. Tam bana bakıyor. Arkadan gelmeye çalışıyor.
Görecek bizi bu.
Bende bombardier var.
Dur. Dur kanka.
Gördü ya.
Tamam.
Lan mermi bitti. Bir tane daha var geliyor. Yo resepsiyon.
Evde misin lan?
Yo. <clears throat> Yukarı çıktı, ip var orada.
Yukarı çıktı yukarı. Gitti.
Tamam gördüm.
Geliyor. Resepsiyona doğru gidelim ya. Gel. Resepsiyona doğru alabilirim.
Mermi 56 zaten ya. Bu aptal arkada uğraşa uğraşa.
He? Geliyorum yanına. Tamam. Kaçtan sonra bir yemek yiyip geliyorum. Biri öldü, koşalım. Sağımızda bir yerde.
Ben de yapacağım ya.
Yemek yiyip yemekten sonra geleceğim ben. Zaten yayın açık ya.
Öyle ben de öyle yaparım ya. Sen geldim direkt. Oturdum bilgisayarın başına.
İçeride yattı bu adam ha. Altımızdalar. Oynayalım mı içeriye?
Oynayalım ya.
Oynayalım. Gel. Bekle.
Gel lan.
Abi 3 kişi elimiz sopayla gene kovalıyor. Gel hocam.
Bir çıkışa bastı daha. Çıkışa da gidebiliriz değil mi? Uzak kaldık ya.
Buraya girmiş. Kapıyı açmamışlar. Üst katta.
Biri kırıyor.
Kırıyor.
Aha, koşma koşma koşma. Bekliyorum sizi.
Bir
Hazır mısınız?
dakika. Devam.
Kapıdan da gelebilir o kapıya dikkat.
Got a door.
Buradan girmeyelim.
Look there.
Ananı sikeyim.
Gerek yok ya.
Yakın sandım onu.
Görmüyorum neredeler. Hadi.
Adama biraz RPG
Aşağı dikkat ama. Arayın adamlar madem. Burada bir daha var.
mermiyi almışlar şerefsizler. Cani köpekler.
Biri girmiş ya.
Ben at.
Nerede?
Gel.
Çatışma var. Sağda.
Üst katta, üst katta, üst katta, üst katta. Üst katta. Sağa solu çıkalım. <clears throat> Direkt karşı, hiç arkanıza falan bakmayın. Galiba üst katta. Neredeler abi? Yok mu kimse?
Dışarı bakıyor.
Karşıda karşıda karşıda.
Oynuyorum.
Oynuyorum.
Oynuyorum. Gördüm orada.
Biri daha sıkıyor lan ona.
Nereye kaçtı lan?
Dönemi kaybolduk ya adama.
Geçen de böyle oldu. Şu evin içinde olabilir hemen. Yok. Kanka benim hanım çağırıyor ya. Ben şurada bekliyorum.
Bakalım o zaman.
Çıkış nerede? Çıkışa gidelim o zaman.
Gidelim ya.
Her çıkışı öldürür zaten direkt.
Benim oyun solda çıkalım. Hiç de bir şey toplayamadım ha ben. Bomboş. Aşağıda biri bir şey kırıyordu, yok.
Abi amına koyayım adam kaşla göz arası gitti ya.
Bak biri konuşuyor hala.
Böyle bir şey yok.
Bu biri kaçtı ha, biri kaçtı. Kimse yok. Kimse birbirine vurmuyor. Biz PvE serverında mıyız ya?
Geliyorum.
Allah belanı vermesin. Korktum lan.
Bak sana şu şey lazım.
Kim diyor onu? Kim diyor?
Taretin.
Kim diyor onu?
Hayır ben diyorum ben. Ben diyorum.
Nöbetçi aynen ya.
O lazım. Oğlum şu ne diyorsun lan? Gelsinler diye mi? Deme deme.
Çatışma var ama.
Geliyor.
Ha Flatney diyor. Flatney geliyor biri.
Tamam bırak vuralım.
Okey de okey de gelsin amına koyayım.
Geldi.
Nerede?
Buradan ses geliyor.
Geldi lan aşağıda. Burada burada. Vuruyorum.
İki kişiler mi? Sık sık sık.
Burada. Burada burada burada.
Tamam lootlayın hocam bu ikisini de. Ben geliyorum seni kaldırmaya.
Oğlum düşürdü beni.
Ben kaldırdım.
Başkası başkası başkası. Lan adam var adam. Adam adam adam. Bir canım. Burada.
Vallahi bir şey yok ki.
Tamam adam ya adam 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 adam.
Hiçbir şeyim yok. Mermim yok. O yüzden loot'a yatıp kaçıyorum.
Geldi geldi.
Düşürdü lan. Burada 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 burada.
Kanka başkası tepeden de.
Amına koyayım. Burada burada.
Çıkışa bas çıkışa bas çıkışa bas. İn çıkışa bas. Bas geliyorum hocam. Sen Zernox sen öleceksin galiba.
Aa beni aldı. Burada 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 burada. Biri vuruyor.
Bastın mı?
Onu biri vuruyor.
Tamam ben çıktım.
Ya basma kanka.
Ben bastım. Bas dedi ya. Yasin o yüzden bastım.
Ben dedim sen ölürsün. <laughs>